Refik Halit Karay. İstanbul'un iç yüzü, özellikler, ekonomik ve sosyal değişimin toplumun değişik kesimleri üzerindeki etkilerini anlatır. Kahramanlar Fikri Paşa, İsmet, Kani, Lütfü. Özeti: İstanbul'un ikinci. Abdülhamit ve Birinci Dünya Savaşı dönemlerinin sosyal ve kültürel hayattaki değişimle birlikte anlatılır. Fikri Paşa konağında sade, huzurlu ve asil bir hayat yaşamaktadır. İsmet, İstanbul'un kenar mahallesinde yetişmiş, konağa evlatlık olarak girmiş ve yoksulluk ile zenginliği bir arada yaşamıştır. Kani de yanaşma bir delikanlıdır. Savaşla birlikte vurgunculuk ve talan da had safhaya ulaşır. Kani zengin olmuş ve hayatı para ve lüksten ibaret olmuştur. Pehlivan ve Külhan Bey'i Lütfü de savaş ortamından yararlanarak ve her türlü zorbalığı yaparak önemli makamlara gelerek büyük bir servet edinmiştir. Sürgün, Roman. Kahramanlar: Hilmi Efendi, Seher, İrfan. Özeti: Hilmi Efendi Beyrut'a sürgüne gönderilen bir yüzbaşıdır. Hilmi Efendi burada eski arkadaşına Çopur Abdi'ye rastlar. Gazoz işine giren Hilmi Efendi biraz para biriktirir. Hilmi Efendi eşiyle de mektuplaşmaktadır. Kızları Seher'in sürekli dışarılarda olduğu ve eve gelmediği haberini alınca İstanbul'a gitmek için çareler arar. İrfan sahneye çıkan Nevber adındaki bir kıza aşık olur. Nevber'in psikolojik sorunları vardır. Halep'e arkadaşlarıyla gelen Hilmi Efendi ise İrfan'dan haber almak ister. Kendisini Nevber adındaki güzel bir kızın sahne aldığı yere eğlenmeye götürmek isterler. Bu isteği geri çevirmeyen Hilmi Efendi Nevber'i merak eder. Nevber sahneye çıkınca yere yığılıp kalır. Nevber kendi öz kızı Seher'dir. Zeka Kütüphane.